Merhaba ganikalarım, ben Ejderha ve bugün Minecraft'ta Invincible oluyoruz ama biz niye bebeğiz ve niye moruz? Lan yoksa biz Thanos muyuz? Neyse gençler, ben bu arada uzun zamandır video çekmiyorum, farkındayım. Ama tekrar döndüm gençler aranıza ve abi biz kimiz ya, ne olduk ya? Bugün Invincible oluyoruz ama gençler evrimleşmemiz gerekiyor, bebeğiz şimdi. Elimde bir şey var, Oliver Power diyor. Kullandığımızda süper gücümüz oluyor, uçabiliyor muyuz? Evet gençler, uçabiliyoruz. Allah, yavaş uçalım şimdi ölürüz. Neyse gençler, uçmamız bayağı iyi gençler. Ve acaba duvarları kırabiliyor muyuz? Hayır hayır hayır. Ay, Allah, acı çekiyorum gençler, duvarları kıramıyorum. Çarptığımız zaman acı çekiyoruz. Şöyle hemen inelim gençler. Hop hop, yavaş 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 yavaş. Gençler. Gençler ben hala bu kötü adamları bulamadım. Neredeler? Allah lan, biri ateş ediyor. Allah belanızı vermesin gençler, bulduk sonunda. Ama oğlum bayağı büyük silahları var lan. Bir dakika oğlum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ha. Şimdi hazırım gençler. Nerede lan bunlar? Nerede lan bunlar? Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Şimdi bunlardan hızlıca kaçmalıyım gençler. Çok hızlı ateş ediyorlar. Ve yanlarından gelip şöyle bir kere patlama yaratsam. Evet gençler, bir patlama yarattım. Ve hadi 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 hadi. Şunu alırsak diğeri kolay olacaktır. Allah Allah oğlum, bunlar bayağı güçlü, bayağı hızlı. Bu neymiş? Aha, birini aldık, birini aldık. Bu ne? Oh, elimde patlama yollayabiliyorum. Bu ne? Aa, yok ettik onu da. Taşla yok oldu gençler. Oha, biz elimize kaya alabiliyoruz. Aha, buradaymış. Geber ulan. Oo. Neredesin neredesin? Şunu da bir tane al. Allah, ölmedi bu sefer, ölmedi bu sefer. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aldık gençler, bunu da aldık. Biraz zorlandık ama her yerimizden kan aktı ama yine de aldık. Allah Allah Allah. Ben ben bu uçmayı kontrol edemiyorum abi. Evet gençler, çıktık ve akşam oldu gençler. Ben hemen gidip evrimleşeyim gençler şu kulede. Ve yeni karakterimize bakalım. Acaba yeni karakterimiz kim olacak? Sonda Omni-Man'e dönüşecekmişiz gençler. Hemen Omni-Man'e dönüşmek için gidiyorum. Gençler biz şimdi yeni karaktere dönüştük ve oğlum her yerimiz kananmış. Gençler buraya geldim ve kendime pansuman yaptım ve yeni kostüm yaptım gençler. Ve yeni bir özel güç geldi bize kostüm yapınca. Invincible Powers diyor gençler. Yenilmez gücüymüş. Oha, bayağı özellik geldi gençler. Çok merak ediyorum. Acaba Super Speed ne gençler? Şöyle bir kere kullanacağım. Işınlanıp bir şey yapıyoruz ama ne olduğunu anlamadım. Allah, aşağı düşecektik gençler az daha. Acaba yeni kötüler kim gençler, merak ediyorum. Şehre bir süper kötü saldırmış diye duydum gençler. Süper kötü ordusu, uzaylı öyle bir şeymiş. Hemen gidip bakacağım gençler. Nerede acaba? Gençler şimdi şurada birkaç tane ses duydum. Hemen şuraya gidip bakacağım. Aha, orada birkaç tane bir şey var gençler. Acaba bunlar kim? Hemen gidip hesap soralım gençler. Ve abi şöyle kendimizi combat moduna geçirelim. Hoppa. Şimdi abi ilk başta hangisini kullansam? Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Ve Allah Allah, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Allah oğlum bunlar çok güçlü.
Aha beş altı tanesini aldık bile. Oğlum biz çok güçlüyüz lan. Bu Invincible kimmiş? Gençler Invincible'ı biliyorsanız yorumlarda yazın kim olduğunu. Şöyle bir kere daha kullanacağım. Aha üç dört tanesini daha öldürdük. Şunu kullanıyorum. Oha. Gençler ışınlanıp şey kullandım, gördünüz mü? Ee, ne bunun ismi? Yumruk attım. Süper punch. Bu neymiş? Bunu merak ettim gençler. İlla bunu mu yapalım lan? Gençler şimdi yeni bir şey açtık. Artık biz sarı olduk ve şöyle bir özel gücüm var. Oha. Oha ne oldu lan? Gençler yeri patladık. Binaların altına geçebildik. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Bunu da aldık gençler. Ama her yeri patlatmış olduk. Biraz ayıp oldu ama neyse gençler. Şimdi şunu da kullanalım gençler. Lan nasıl ineceğiz yere? Yere inemiyorum. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Allah. Ne oluyor oğlum? Bizim bir sürü özel gücümüz var. Ben hepsini kullanamıyorum gençler. Gençler bir sonraki videoda benimle bir video çekmek istiyorsanız yorumlara ejder saçak yazın. Şaka şaka gençler. Yorumlara ejderha yazın. Gençler elimize aldık onu, elimize tutabiliyoruz ve süper punch'ımız havaya uçurduk. Ta buraya kadar yolladık adamı. Oha. Oğlum çok güçlüyüz lan. Gençler acaba bu özellik yine taş alıp atabiliyoruz. Elimizle şaplak yapabiliyoruz. Ve süper speedimiz var. Işınlanıp birine yumruk atabiliyoruz. Ve combat özelliğimiz var. Bu arada combat özelliğine şöyle bir özel gücü var. Bakın gençler. Duvarları parçalayabiliyoruz. Bunu da az önce öğrendim. Bakın uçtuk ve özel gücümüzü kullandık. Dönerek parçalıyoruz. Harika bir şey oğlum. Hemen gidip yeni karakteri yapayım gençler. Yeni karakter ne çok merak ediyorum oğlum. Gençler şehre yeni bir süper kötü saldırmış. Ve biz de bu arada yeni kostümü açtık gençler. Bakın kötü bir... Artık içimde bir kötümserlik var gençler. Siyah kostümle birlikte kendimi çok güçlü hissediyorum. Canımız da bayağı yüksek gençler. Ve dalıyorum gençler. Şehre yeni bir süper kötü ordusu saldırmış gençler. Bu süper kötüler hiç bitmiyor gençler. Oğlum bayağı çok lan. Aşağıya bakın gençler. Ve geliyorum oğlum. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Hepinize tek atacağım lan. Gel lan gel lan gel lan gel lan. Gel lan gel lan gel lan buraya gel lan buraya gel lan buraya. Aldım gençler, aldım gençler. Hadi bunu da aldım. Gel buraya, gel buraya. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Allah. Gençler bayağı çok. Al şöyle bir elimle bir patlatmaya attım gençler. Ve şöyle aşağıdan vuracağım. Allah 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 Allah. Gel buraya, gel buraya. Hepsinin canını bayağı azalttık ve tek vuruşuyla alıyoruz gençler. İlla gel lan buraya, gel lan. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel gel. Alamıyoruz gençler, hayır hayır. Adam bizi şimdi pataklayacak. Oğlum biz niye gidemiyoruz ha? Ha şöyle hemen yukarıya çıkalım. Hop.
Lan ne oluyor? Allah, burada sıkıştı. Gençler burada birkaç tane daha var. Şöyle elime alıp birini yukarıya götüreceğim. Şöyle aldım ve hop yukarıya çıkalım. Elime aldım. Alamamışım. Hayır. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Çok iyi bir patlama yarattım gençler. Hop şöyle elimize şunu çekelim, şunu çekelim, şunu çekelim. Şunu çekelim, şunu. Hadi, hadi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ha, ve, ve aldık gençler, bunu da aldık. Nerede gençler? Şehri tamamen bunlardan temizlemeliyiz. Yoksa insanlar rahatça şehirde dolaşamaz. Ve şurada birkaç tane daha var gençler. Şöyle hiç bana doğru koşan yok mu? Gelin buraya, gelin buraya. Hepinizi toplamam lazım. Ve şöyle bir patlama atacağım. üç dört tanesine aynı anda zarar verdim gençler. Ve gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Şöyle bir tane taş alıp atacağım gençler uzaktan. Bakın şöyle yerden taşımızı aldık. Nerede bunlar? Göremiyorum. Bayağı büyük bir taş aldık. Aha bir tane attım ve başka yok gençler. Gel lan buraya, seni elime alacağım. Alamadım, alamadım. Gel lan. Gençler son bir tane kaldı ve onu da aldıktan sonra hemen gidip yeni kostümümüze geçeceğiz. Omniman'e dönüşecekmişiz gençler son kostüm olarak da. Ve hemen gidelim abi. Hemen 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 şunu da alalım. Gel buraya. Ve lan oğlum bir tane daha varmış. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ve aldık gençler. Gençler bundan sonra artık hangi kötü kalıyor bilmiyorum ama Omniman'e geçeceğiz ve çok mutluyum gençler. Hemen gidip Omniman'e dönüşeceğim. Gençler yeni karakterimiz Omniman ve oğlum çok felaket duruyoruz. Bakın ellerimizle böyle yaptık. Ve şimdi gidip Mark'ı bulmamız gerekiyor gençler. Mark'ı biraz pataklamamız gerekiyor. Mark buralarda bir yerlerde gençler. Hemen şöyle gidip Mark'ı döveceğim biraz. Neredesin lan Mark? Gel lan buraya. Aha orada gençler. Şunu şuradan bir uzaktan bir patlama atayım gençler. Hoppa, patlamayı yolladık lan. Allah Allah, uçup geliyor şerefsiz. Sen nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya, gel lan buraya. Gençler bizim Omni-Man'in özel bir gücü varmış. Şimdi Mark'ın üzerinde onu deneyeceğim. Bu diğer kostümlerde yoktu gençler. Diğer karakterlerde yoktu. Acaba özel gücü ne merak ediyorum. Ve şöyle kullandım gençler. Bakın Mark'a trene çarptırdık gençler. Bakın Mark'ın yüzü parçalandı. Gençler Mark'ın yüzü parçalandı. Gördünüz mü? Oğlum çok felaket bir şey yaptık lan. Çok iyiydi. Gel lan buraya, gel lan buraya. Nereye? Koş da gel. Ve bir tane daha patlama yolladık ve şöyle bir tane daha hop hop hop. Ve canı bayağı azaldı gençler. Ve şöyle elime tutacağım onu bir kere. Allah Allah, tutamadım. Gençler Mark'ı biraz patakladık ve şimdi asıl düşmanımızın yanına gidiyoruz. Hemen onun yanına gidelim.
Gençler, Angstrom Levy bizim gerçekten asıl düşmanımız ve şimdi onu yenme vakti geldi. Ve abi bu adam çok güçlü. İstediği markı çağırabiliyor. İsterse diğer kötüleri çağırabiliyor. Yani bakın bir özel topları var bir de gençler. Bakın şöyle Allah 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 ışınlana da biliyor gençler bu çakal. Ama bizimden kaçamaz gençler çünkü biz çok güçlüyüz. İlla bu özel gücümü mü kullanayım ya? Gençler şöyle bir tane taş atacağım ve kafasına geçirdik. Oğlum biz çok güçlüyüz lan. Az önce Mark'ta bütün gücümü kullanmadım gençler. Güçlerim kısıtlıydı ve bunun da özel güçlerini aldık şimdi gençler. Ve bakın gençler, size bunun özel güçlerini göstereyim. Abi biz çok iyiyiz ya. Çok güçlüyüz gençler. Omni dayı çok harika bir şey. Bıyığımıza bakın gençler. Neyse abi hemen gidip özel karaktere dönüşelim. Gençler bakın az önceki karaktere dönüştüm. Angstrom Levy bu adam uçabiliyor ve istediği markı çağırabiliyor. Bakın. Hangisini çağırayım gençler? Acaba hangisi iyi olur? Sinister Mark abi. Bakın ona portal açıp başka bir evrenden onu buraya getirdim. Ve istersem onunla da savaşabilirim gençler. Bakın şöyle. Pardon. Pardon hemen. Şöyle bir kere ateş ettiğimde. Yok pardon. Şöyle bir kere ateş ettiğimde artık biz düşman oluyoruz gençler. Ama ama o beni pataklar gençler. Çünkü biz onun kadar güçlü değiliz. Ve ben hemen uçup kaçmam lazım. Gençler video buraya kadar, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay amigolar.